Nasıl bir his?
Günaydın. Bugün yine Köyceğiz'deyiz ve bugün kahvaltıyı şimdi yaptıktan sonra Fethiye'ye gideceğiz. Fethiye'de biraz vakit geçirdikten sonra günü orada geçireceğiz. Daha sonra Marmaris'e otele gideceğiz sonunda ve çok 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 merak ediyorum. Gerçekten bugün için çok heyecanlıyım. Sabitleme pudram yere düştü. Yere düştü ve full parçalara ayrıldı. O yüzden gözaltımı, burnumu sabitleyemedim ve eminim ki yağlanacak ama yapabileceğim bir şey yok. Ve galiba güneşe alerji gibi bir durumum var. Dün mesela çok fazla kalmadım aslında güneşte. Ama böyle akşam geldiğimde inanılmaz bir şekilde yanıyordu kollarım ve dün enerjim o kadar emdi ki güneş, çok mutsuz bir hisle dolaşıyordum. Böyle çok yorgun, çok mutsuz hissediyordum. Bununla ilgili ya böyle bir hastalık var mı? Gerçekten bununla ilgili <laughs> bana bildiklerinizi yazın çünkü abartmıyorum. Gerçekten bir şeyler normal gitmiyor ben güneşe çıktığımda. O yüzden çok serin ve çok gölge yerleri bulmaya çalışıyorum ama hayat böyle geçmez yani, sürekli gölge arayarak hani normal olmak istiyorum ben de diğer insanlar gibi ve <laughs> bunun için ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Baksanıza ya, burası çok güzel görünüyor. Çok şirin görünüyor gerçekten. Burayı çok sevdim. Bu arada dün cildime The Body Shop'un kömür maskesini yaptım. Bu arındırıcı ve ışıltı veren ve size yemin ediyorum arkadaşlar, bir kez kullanmış olmama rağmen cildim hiç bu kadar yumuşak hissetmiyor. Yani gerçekten inanılmaz yumuşak daha şimdiden ve hayatım boyunca hiç bu kadar yumuşak olmamıştı cildim. Gerçekten şoktayım. Düzenli kullanacağım tabii ki. Düzenli kullanmadan size önermeyeceğim ama ya şu ana kadar çok güzel gidiyor. Bir gün kullanıp bir gün kullanmayacağım. O şekilde düşünüyorum. Ve aynı zamanda bu güneş kremleri falan gözenekleri çok tıkıyor. O yüzden her gün maske yapmak kesinlikle istiyorum ama onu her gün yapamam. Çünkü haftada iki ya da üç kez öneriyorlar. Onu yapmadığım zamanlarda da böyle nem veren aldığım o tekli maskeler aldım. Snapchat'ten göstermiştim. Buradan göstermedim. O tekli maskeleri yapacağım. Her akşam kesinlikle bir maske yapmadan uyumayacağım. Çünkü gözeneklerimin daha fazla tıkanmasını ve daha fazla sivilceyle, siyah noktayla uğraşmak gerçekten istemiyorum.
Herkese günaydın, herkese merhaba. Muhteşem bir kahvaltıyla başlıyoruz. Sonra Ölüdeniz.
Günaydın.
İttireyim mi? Nasıl bir his?
Arkadaşlar şu an Yuvarlakçay'da Yeşil Vadi Restoran'dayız ve burada, burası o kadar güzel bir yer ki bakın size göstereceğim. Burada salıncaklar var ve sallanabiliyorsunuz. Ben de sallandım. Annemler, babiş hepimiz sallandık ve o kadar o kadar eğlenceliydi ki. Ya yaparken biraz korkunç. Ben korkunç şeyleri çok seviyorum. Yani böyle bir an düşecek gibi oldum zaten. Çok fenaydı. Çok çok fenaydı. Ama kesinlikle güzel bir tecrübe. Eğer Yuvarlakçay'a gelirseniz buraya kesinlikle uğramalısınız. Yani çok eğlenceli ve kesinlikle kesinlikle memnun kalacaksınız. Böyle su ve yeşilliklerin etrafında olmak gerçekten çok huzur verici. Şu ana kadar ki en eğlendiğim yer burası oldu. Şu ana kadar gittiğim her yerde <laughs> zaten çok az yere gittim ama. Buradan şimdi Fethiye'ye gideceğiz. Ölüdeniz'de denize gireceğiz ve daha sonra da Marmaris'e otele gideceğiz. Diğer günler büyük ihtimalle Marmaris'te olacağız. Diğer yerlere geçmeden önce buraya uğramak kesinlikle kesinlikle çok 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 güzel oldu. Şu an portakal suyum beni bekliyor ve onu içmeye gideceğim.
Ben buradan bir FaceTime yapayım.
Şu an Fethiye'de Erasta diye bir alışveriş merkezindeyiz. Hızlıca bir şeyler yiyeceğiz. Sonra Ölüdeniz'e geçeceğiz. Bu alışveriş merkezini çok sevdim. Başta Starbucks var diye heyecanlandım ama kahve diyarı diye bir şey verdi sanırım. Starbucks yokmuş ama olsun. Zaten kahveye şu an çok ihtiyacım yok. Dediğim gibi bir şeyler yiyeceğiz. Sonra Ölüdeniz'e gideceğiz. Bu alışveriş merkezini sevdim. Ve şu an Fethiye Ölüdeniz'e geldik. Burası tahminimden daha az kalabalık. Neden bilmiyorum ama gerçekten çok çok güzel ve ilk kez sonunda yüzeceğim. Yüzmeye hazırım. Çok mutluyum şu an. Keşke hepinizle aynı anda burada tatil yapabilsek. Gerçekten bence çok eğlenceli olurdu. Böyle burayı kapatırdık. <laughs> Denizi size gösteriyorum. Dün çamur banyosunda kaybettikten sonra terliğimi bu terliği aldım ve bence çok şirin ya ve sadece on beş liraydı arkadaşlar, şaka gibi. Ve gerçekten çok şirin. Renklerine falan bayıldım. İstesem <laughs> bulamazdım ve şeffaf şortumla da çok güzel uyuyor.
Yol boyunca şarjım bitti ve hiç vlog çekemedim. Yani telefonum şarjdaydı ve uyumuşum zaten. Şimdi Marmaris'teyiz. Sonunda otele geldik. Ben duş aldım. Aynı zamanda böyle hafif bir makyaj yaptım bugün için. Çok fazla yapmaya açıkçası enerjim yoktu. Sadece fondöten, kapatıcı, rimel, koyu bir ruj ve kaşımı sabitledim ve allık sürdüm. O kadar. Yani <laughs> aslında her şey yapmış gibi konuştum şu an ama yani mesela kontür yapmadım, aydınlatma yapmadım. Çünkü kendimi gerçekten çok yorgun hissediyorum ve saçımı bile kurutmayacağım yani. Bu şekilde dışarı çıkacağız. Kurumasını bekleyeceğim. Bugün gerçekten enerjim nedense hiç yok. Ya güneşten böyle oluyor ya, biliyorum. Ama yine çok heyecanlıyım. Bu akşam umarım güzel geçer. Çok acıktım zaten. Şimdi size kıyafetimi göstereceğim. Bugün için bu elbiseyi giydim. Ya açıkçası daha ayakkabımı seçmedim. Ne giyeceğimi bilmiyorum ama bu elbiseyle mutluyum şu an için. Hazırlanma süremde hızlı olmaya çalışmama rağmen annemleri çok beklettim. Şimdi hemen <laughs> onların yanına gidiyorum. Görüşürüz. Bu arada bu arada bu arada oda turunu bu akşam yapmayacağım. Otel odamı tur, tur yapmak istiyorum ama yarın yapabilirim. Şu havaya atılan şeyler. Amacını anlamıyorum ve beni korkutuyor.
Ne o? Ne o? Nasıl çalışıyor?
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu tam olarak ne yapıyor?
Dönüyor.
Beni çok korkutuyor seni anne. Bir şey söyleyeceğim. Tekne turuna gidersek buna gitmek istiyorum. Yani aşırı manyak bir şey ve anlayacaksınız eğer gidersek vlog çekersem.
Çok devasa bir şey.
Yeriniz var mı? Üç kişi.
Bu mekandaki televizyonda bakın. Resmen D-Smart kullanıyorlar ve bir mesaj gelmiş bakın. Şuradaki şu mesaj ikonuna tıklamaları gerek ama tıklamıyorlar. Lütfen tıklayın. Ee, olabilir, karabiber olabilir.
Olabilir karabiber olabilir.
<laughs> Ben penne vejetaryen yiyorum. Ya güldürmeyin. Ben de vejetaryen yiyorum. Teşekkürler karabiber için.
Olabilir karabiber.
Siz ne yiyorsunuz?
Biz pizza yiyoruz mantarlı.
<laughs> Ya dalga.
Ha?
Ton, ton balıklı pizza yiyorum.
Pizza.
Ben o kadar hızlı konuşmuyorum.
Pizza. Ton balıklı.
<laughs> Hayır ya.
Sıra karabiber.
O zaman şöyle. Pizza. Ay pardon. Ya da şöyle. İşte ben
Abartma, normal ol, normal.
vejetaryen yiyorum. <laughs>
Ay.
Ve salatamız da geldi.
Harika ya. Teşekkür ederiz.
Çok sıcak ama güzel.
Evet, onun soğumasını bekle biraz.
Ve şimdi otel odasına döndüm. Makyajımı böyle biraz ayaküstü yaptığım için şu an dağılmış haldeyim. Acilen makyajımı çıkarıp bir tane yüz maskesi yapmak istiyorum. Şimdi hangisini yapacağımı seçeceğim. Aslında çok kararsızım ya, ne istediğimi ben de çok bilmiyorum. Cildinizi canlandırmaya ve beslemeye yardımcı olmak amacıyla salatalık ve hidrolize edilmiş proteinlerle özel olarak formülize edilmiştir. O zaman bunu yapalım. Yüzümü temizledikten sonra maskeyi yerleştiriyorum. on beş otuz dakika tutuyorum ve durulamaya gerek yok. Maskeler tek kullanımlık. Süper. O zaman bunu yapalım. Bu arada Marmaris'i gezdim ve aşık oldum. Aileme diyorum ki buraya taşınabiliriz. Ben buradan okula her gün gidebilirim üşenmeden. <laughs> Yani neredeyse o duruma geldim. Ben, benim kadar üşengeç biri o kadar yolu her gün gitmeye göze alıyor. Ya tabii ki yapamam, bu çok saçma ama Marmaris'e aşık oldum. Aşık oldum. Özellikle o marina tarafı mı deniyor? İşte orada yemek yedik. Daha sonra oradan böyle Barlar Sokağı'nı görmek için böyle bir yürüdük. Sonra tekrar marinaya çıktık. Aşık oldum arkadaşlar. Aşık oldum. Gerçekten çok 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 bayıldım. Ve aynı zamanda Subway'de çok ilginç bir şey sö- gördüm. Bir tane sandviç artı elli C L bira yirmi lira. Şaka mı bu? Nasıl böyle bir şey olabiliyor? Yani çok ilginç. İstanbul'da bile böyle bir şey yok ve Marmaris'te var ve yani çok şirin. Onun dışında mekanlar, her yer, oturacak yer, her şeye gerçekten çok aşık oldum. Yani Marmaris ilk günüm daha, hatta birkaç saatim gezeli seni ve sana aşığım. <laughs> Marmaris seni gerçekten çok sevdim.